Günaydın. Bu haftaya hoş geldiniz. Hadi işe gidelim. Böyle oldum bugün. Güzel spor oldum. Bakalım nasıl bir hafta, nasıl bir gün bizi bekliyor. Size çok hızlı durum güncellemesi yapmak istedim. Size bugün dönüş yolunda çektim. Çok güzel bir gün batımı. Biz bugün doktora gittik Buca'ya. Ondan öncesinde bir de birkaç işim vardı. Doğru, Gloria'da oturup onları yaptım. Onu da çektim size. Bugün erken çıktım işten çünkü doktor randevum vardı. Burnumda bir yamukluk fark ettik. Onu göstermeye. Yamukluk değil, ödem attığım için çizgilerim artık belirginleşiyormuş. Hem de 1. ay kontrolümü aradan çıkarmış olduk. Sonra yemek yedik. Arkadaşlarımla yürüyüş yaptım. Egehanların yanına uğradım. Şimdi de kuzenime çay içmeye gidiyoruz. Yani böyle duş aldım. O yüzden şapkayla geziyorum gecenin bu saatinde. Yani böyle inanılmaz yorgunum. Koştur koştur da bir şeyler yaptığım için size sadece video çekebiliyorum ama açıklama yapamıyordum. Onun açıklamasını yapmak istedim. Yani böyle şimdi de Burak'a gidelim. Günaydın. Şimdi işe gidiyoruz. Böyle de ne giydiğimi göstereyim dedim. Bugün artık biraz daha sakin geçeceği için sizi bugünkü gün akışıma dahil edeceğimi düşünüyorum. Burnum da bugün biraz daha iyi görünüyor. Dünkü gibi yamuk görüntüsü kalmadı. İşte yavaşça şişlerin inmesiyle alakalı. Böyle. Hadi bay bay. Herkese selam. Şimdi sizinle çok kısa bir sohbet etmek istedim. Bu haftanın akışı ile ilgili. Çünkü bu hafta sizinle hiç akamadı. Yani ben çünkü bugün hatta arkadaşımla da onu konuştum. Tabii ki sizinle genelde bu varoluşsal sancı gibi süreçlerimi kendime anlatıyorum serisinde bahsetmekten hoşlanıyorum. Ama biraz vlogda da bu mahcubiyetimi karşılamak için size kısa bir konuşma yapmak istedim. Şu an duş aldım bir. Saçıma yağlarını sürüyorum çünkü saçım inanılmaz yıprandı. Yani kestirsem de şuradaki bu pütür pütürlüğü görüyorsunuzdur bence. Yoluna koyacağız. İnanıyorum. Yeni şeyler deniyorum her geçen gün. Daha henüz çok iyi gelen bir şey görmedim. Ama geçen hafta festivalde bir kızla tanıştım. O keratin bakımı yapacağını söyledi bana. Onunla her şey daha farklı olabilir. Onu zaten yine birlikte ev hallerinde çekeriz sizin. Ay yanlış yaptım. Saçıma sıkacağım, elime sıktım.
Ben bu klasik üçünü kullanıyorum. Yani bu en iyi gelenler bunlar. Bir bu saç bakım sütü, Elsevin yağı ve Proxim'in argan yağlı spreyi, kolay çarma spreyi. Yani bunlar bana iyi geliyor. Çok fazla gün geçirdiğimi fark ediyorum ve bu benim açıkçası hoşuma gitmiyor. Hoşuma gitmediği için de burada paylaşacak bir şey bulamıyorum. Yani aslında çok tezat. Yani bir her şeyi planlı yaşamak bozuyor. Ama plan yapmadığım noktada da zaten planlı yaptığımda çok fazla şey sıkıştırmaya çalıştığım için o tempodan çekemiyorum. Ya da işte o tempoya ve birlikte videoya yetişemiyorum yani. İkinci olarak da şöyle bir şey oluyor. İşte mesela dün onu fark ettim. Aslında hafta başından beri bir bunalım havası hakim bende de dün bunun adını koyabildim. Dün işte Egehan'la buluştuk. Buluşma erken bitti. Ve böyle işte evde doğalgazla ilgili bir sorun oldu. O yüzden buluşma erken bitmek durumunda kaldı. Ve böyle yaptım. Eve gidemem. Yani sorun çözüldü, işte geldik eve, bir hızlıca hallettik. Sonra geri aşağı indik. Sonra dedi ki ben buradan eve kaçayım. Belki gidemezsin yani. Çünkü o akşamı onunla geçireceğim diye bir plan yapıp doğalgaz arızasından dolayı sadece bir saat görüşmek. Çünkü bir şey sığdırabiliyorsunuz gerçekten ve o bir şey derken bitince normalde halbuki ben böyle bir şey olsa ya okey hemen dil eğitimime dönerim, YouTube'dan bir şeyler izlerim, kitap okurum, spor yaparım. Hiçbir şey yapmak istemedim. Yapamadım. Yani plan yapamamaktan tıkandım çünkü gerçekten hiçbir amacım yok. Yani bu çok kötü bir şey gerçekten. Yani bilmiyorum, belki siz de ara ara yaşıyorsunuzdur bu durumu. Ama yani ben gerçekten size ki yani burada size fake bir şey de yansıtmak, fake demeyeyim. Yani yapay bir şey yansıtmak hiç istemiyorum. Çünkü yani bu çok fazla pozitif, olumlu hayat. Tabii ki de bana aklınızı dağıtmak için geliyorsunuz ya da bu yüzden açıyorsunuz. Ama emin olun yani her ne kadar size güzel şeylerden bahsetmeye çalışıp gezip tozduğumu ya da işte iş ve sosyal hayat dengesini kurabildiğimi göstermeye çalışsam da aslında çok da böyle bir şey yok. Ama bu o dengesizlikten değil, yaşadığım bir genel olarak sıkıntı ve bence herkesin başına gelebilecek bir sıkıntı. Bundan kısaca bahsetmek istemiştim. Şimdi birazcık kitap okuyacağım. Bir 3 saat kuzenimle yürüyüş, araba gezmesi derken bayağı derin konulara daldık ama çok güzeldi gerçekten. Yani böyle ara ara insanın hem akraba hem de yaşıtıyla güncellemesi gerekiyor. Yani bence çok güzel geliyor bize. Biz çok da iyi anlaşıyoruz. Her neyse ama çekemedim çok derin konular olduğu için kalkar kalkmaz Direkt kıyafet odasını toplamaya giriştim. Çoğunu bitirdim. Yani size kısaca bir tur attıracağım. Burada genel olarak zaten çantalarımız var. Ceketler de var, kalın ceket. Onlar kalkacaklar. Bu annemlerin valizi. Bu da yine annemlerin valizi. Bunlar zaten önümüzdeki hafta gidecek. Şu poşetin içindekiler Ege'nin eşyaları. Onlar da gidecek. Burada tadilat olacaklar var. Burada elbiselerimiz var bu şekilde. Burada hafta içi arkadaşım gelecek. O yüzden bıraktık. Burada çoraplar var. Burada da yine yazın gömlek giyiyoruz ya bikini üstlerine falan. Onlar var. Onları en son banyoya bikiniler çıktıktan sonra alacağım. Sonrasında kıyafet odasını şöyle açtığımda yani buraya böyle sıralı bir şekilde öyle gidiyor. Burada normal günlük hem iş yerinde giyebileceğim. Yani burada aslında yarım kollu ve normal tişörtlerimiz var. Croplar falan onlar diğer odada. Burada yine evdelik pijama ve eşofmanlar, kot pantolonlar, siyah kotlar, açık renkli kumaşlar, koyu renkli kumaşlar, çok rengi karmaşık olanlar. Hatta şu çekmeceyi bir daha açmam gerekirse de dolabı pardon. Burada taytlarımız, burada şortlar, yine şortlar. Ay kapatamadım. Taytlar yetmedi. Buraya da yine birkaç tayt koydum. Sonrasında burada ne var hatırlamıyorum. Ha burada atlet gecelikler falan. Burası boş kalmış. Burada iç çamaşırı, burada da bize ait olmayan ama işte arkadaşlarımız geliyor. Kıyafetlerini bırakıyor falan. Ya bu bizim çok kıyafetlerimize karışmaya başladı artık. Bu durumdan da hoşlanmıyorum. Sen hani böyle bir çok fazla alışveriş yapıyoruz. Ablam almış oluyor. Sanki böyle arkadaşımınkini giyiyorum. Ablamın aldığını sanıyorum. Sanki insanlara böyle kullanıyormuşuz gibi de olduğundan çok hoşuma gitmiyor yani. İnsanlar dedim arkadaşlarım yani lafını edecek insanlar asla değil de karıştırıyorum yani bu sefer gerçekten bizim mi onların mı diye. En azından direkt ablama sorarak öyle katlıyorum yani artık direkt biliyorum yani kimin ne olduğunu. Yani böyle çok rahatladım o yüzden. Tabii ki hala değişecek yerler var. Bu yatak kalkacak. Orada tamamen tekrardan çantalara ait olacak. Çünkü orada ince ceketler de kalmış. Yani anlayacağınız bizim yazlık kışlık ayrımı çok çok güzel gitti. Ah kapatamadım. Kendi odamı da bayağı düzenledim. Burada bir sürü işte kullanmadığım mumum, şeyim falan vardı. Birazdan da çarşafları falan kaldırdık annemle. Ay çünkü hiç güzel bir açı değil. Çarşafları falan kaldırdık. Yatağımı çekip oraları da bir temizleyeceğiz. Yani böyle evde geçiyor bugün. Çok çok mutluyum çünkü uzun zamandır yapmam gereken şeylerdi bunlar. Hem yazlık işte hem ortalıktaki zerzavat yani banyodaki makyaj malzemeleri dağınık. Koridorda bizim böyle bir şeyimiz var. İşte orada para da var, anahtar da var.
Yani her şey o kadar karışıktı ki orayı düzenledim. Bir yandan onlar, yani dün akşamdan beri gerçekten canım çıktı ama değdi. Tabii saçımda maske yaptım. Klasik her yerime sürüyorum yani. Şu anda bir şey sallanıyor ama neyse. Bir kahve içeceğim, kitap okuyacağım. O ara bir maskem kurur. Sonrasında bugün ne olacak bilmiyorum ama çok iş halletmenin haklı bir gururu içerisindeyim. Size de söylemek istedim. Biz şimdi bahar temizliği değil, yaz temizliği oluyor galiba. Onu yaptık. Hemen aşağıya Ayşe teyzelere bir kahve içmeye iniyoruz. Böyle.
Taktık mı geri?
Yok.
Ay.
Dörde takmışsın. Gel.
Nerede bunun gerisi?
Kanka en sağ geri. Gel.
Var mı gelen?
Gel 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 serbest kal gel. Gel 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 gel. Tamam. Yandım abi bununla.
Egen kemerini tak.
Tutturamazsın frenini, söyleyeyim sana.
Ha?
Freni çok tutmuyor bunu, haberin olsun. Çok basmadı. <laughs> Ben zar zor durduruyorum bunu.
Egen kemerini taksana evladım.
Dur bakalım be.
Kanka camları aç, yandık ya.
Açalım.
Seni <laughs> kapıyı açma, camı aç.
Ben bunu nasıl açacağım?
Buradan mı açalım?
Oradan açılıyor. Aynen kasın. Yan tarafı da oradan açıyorsun. Seninki çalışmıyor Merveciğim.
Ha. Mehmet amca görmüyor. <laughs> Onlar iş yapıyorlar.
Nerede kemerin şeyi?
Ayağım kayabilir. Uy. Uy. Geldik bakalım eve. Günaydın. Hava İzmir'de asla yaz gelmeyecek şekilde kapalı. Neyse ki soğuk değil. Ama biraz daha böyle geçiş dönemi hala ve henüz. Şimdi işe gidiyoruz. Dün akşam işten geldikten sonra Ekin'le bir Zoom görüşmesi yaptım. Uzun zaman olmuştu, çok özlemişim. Ekin'le görüştükten sonra Egehan'la birazcık konuşmaya çıktık. Güzel bir akşamdı.
Sonra eve geldim, kitap okudum, bilgisayarda yapmam gerekenleri yaptım, spor yaptım, yüz yogası yaptım. Yani düne yine bir sürü şey sığdırabildim. Bugünün de öyle bir gün olmasını diliyorum. Şimdi işe gidiyorum. Hello. <laughs> Bugünlük yapılanlarda bayağı bir checklist var. Bir kitap okudum. İki şu an spor yaptım. Çok iyi geldi. Çok uzun zamandır yapmışım. Şu an her ne kadar yorgun görünsem de akmış makyajımla birlikte. Şimdi duşa gireceğiz. Bir duş bakımı yapacağız. Duştan sonra bilgisayarda yapmam gerekenler var. Yani bugün yine bebek gibi bir gün oluyor. Merhaba. Bu ara bu aynayda çok fazla beni görüyorsunuz. Bu videoda böyle oldu. Çok sıkışmış hissediyorum kendimi. Çünkü dün yüksek lisans toplantımız vardı. Ve tezimin bitmesine yaklaşık 2 hafta varmış ve ben sadece 4 sayfa falan yaptım ve elimde hiçbir kaynakçam da yok. Projeden çok uzaklaştım. Çünkü uzun zamandır bununla ilgilenmiyorum gerçekten. Ve bu hafta sonu ya da bu ara buna çok fazla odaklanmam gerektiğini fark ettim. Yani böyle biraz o yüzden ne yapacağımı bilemiyorum. Şimdi işe gidiyoruz. Dün akşam arkadaşımızla buluştuk. Yağmurluydu. Size biraz onu çektim. Hava bugün güzel, güneşli. Bugün ne yapacağız hiç bilmiyorum. Önce bir eve gelelim bakalım. Ondan sonra bakarız. Pikniğe gidiyoruz. Günaydın. Şimdi işe gidiyoruz. Çok acelem var. Size gösteremedim. Çünkü geç kalıyorum. Bugün erken çıkacağız işten. Akşam konser var. Ondan öncesinde de bir tiyatro var. Öyle yani bugünlük hafta sonuna giriş koşturmacası başlıyor. Konsere gitmek için hazırlandık. Biraz daha böyle şöyle giyinip alafranga olayım dedim. Aşkın Nur Yengi'ne yakışır bir şekilde. Yani konsere gidiyoruz. Heyecanlıyım. Böyle de giyindim. Hadi gidelim. Ay bir yorgunluk çöktü ama denize gidiyoruz. Biraz da anneme sinirlendim o yüzden. Bakalım denize girecek bir hava var mı yok mu onu da kestiremiyoruz ama bakalım bikinilerimizi giydik, giremezsek sadece sahil kenarında oturacağız. Şu anlık planımız ve düzenimiz böyle. Öpüyoruz.
Günaydın. Artık bu haftayı sonlandırıyoruz. Şöyle üstüm gibi masmavi bir denize size veda etmek istedim. Nereden daha rahat görürsünüz bilmiyorum çünkü güneş çok geliyor. Neyse böyle şimdi yine işe gittiğimiz bir gün. Hafta sonu da tamamlandı. Neyse böyle size bir bay bay demek istedim. Hepinizi çok öpüyorum bu haftayı benimle geçirdiğiniz için. Çok teşekkür ederim.